Kıymetli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye, Finlandiya ve İsveç tarafından NATO Madrid zirvesinde yirmi sekiz Haziran'da imzalanan üçlü muhtıra çerçevesinde kurulan daimi ortak mekanizmanın ilk toplantısı Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre daimi ortak mekanizmanın Türk heyetine Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Büyükelçi İbrahim Kalın ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal başkanlık etti. Heyette Adalet, Dışişleri, İçişleri, Milli Savunma Bakanları ve Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan temsilciler de ayrıca yer aldı. Görüşmelerde daimi ortak mekanizmanın çalışma esasları belirlendi. Üçlü muhtırada kayıtlı taahhütlerin hayata geçirilmesine yönelik gelişmeler gözden geçirildi ve önümüzdeki dönemde atılması gereken somut adımlar üzerinde duruldu. Finlandiya ve İsveç üçlü muhtırada kayıtlı terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle mücadelede Türkiye ile tam dayanışma ve işbirliği sergileyecekleri, P K K terör örgütü başta olmak üzere milli güvenliğe yönelik tüm tehditlere karşı Türkiye'ye tam destek verecekleri, P Y D, Y P G ve FETÖ'ye destek sağlamayacakları yönündeki taahhütlerini yeniledi. Mekanizma kapsamında ele alınan konularda somut ilerleme kaydedilmesi için ilgili kurumlar arasında teknik düzeyde işbirliğinin yoğunlaştırılması konusunda mutabık kalındı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.